Evet ekip, din psikolojisinde önemli bir yerdeyiz arkadaşlar. İslam dünyasında yer alan önemli din psikologlarını göreceğiz aslında. Bu isimleri de değerlendireceğiz sizlerle. Gerçekten çok önemli isimlerler, isimler var. Geçmişten günümüze böyle Türkiye'de zaten bahsetmiştik önceki videoda. İslam dünyasında e, din psikolojisi çok önceden beri var aslında. Batı'da sonradan e, gelişiyor arkadaşlar. Batı'da sonradan şekilleniyor. Biz de daha sonra onu ne yapıyoruz? Tekrar Batı'dan alıyoruz ve bu doğrultuda bir psikoloji sistemi kurmaya çalışıyoruz aslında. Evet, İslam dünyasında en önemli nokta ilkler arkadaşlar. Haris el Muhasibi ile devam edeceğiz. Farabi, İbn Sina, bu şekilde isimleri tek tek göreceğiz. Burada bu gördüğünüz isimleri arkadaşlar sadece psikolojik yönleriyle, yani din psikolojisine bakan yönleriyle değerlendireceğim. Bilginiz olsun. Yoksa bir Farabi, bir Gazali, e, bu isimler bir kinde arkadaşlar. İslam felsefesinde de mevcut. İslam felsefesini bütünüyle değerlendirdik. Burada ise bu isimleri ne yapacağız? Sadece din psikolojisine bakan yönüyle değerlendireceğiz. Daha detaylı noktayı siz ne yapabilirsiniz? İslam felsefesi videosundan yine izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, Haris el Muhasibi ile o zaman başlayalım bakalım bizi neler bekliyor. Kendisi Müslümanların ilk e, psikoloğu olarak kabul edilir. Bu yönüyle ilkler her zaman önemlidir. Ne yapıyor? İç muhasebe yapıyor şeklinde kodlama yapabilirsiniz. Varlığı kendisi arkadaşlar üç kısıma ayıracak. Kalp, akıl ve nefs olmak üzere üçe ayıracak. Ben bunu kan diye kodluyorum. Varlık hepimiz değil mi? Varlığın olması için insan, hayvan kan olması lazım. Öyle yakalayın. Kalp, akıl, nefs. Kalp karar ve uygulama, akıl, bilgi ve düşünme, nefs ise içgüdü, iç eğilimleri burada ifade ediyor. Gerçek mutluluk ancak Allah hakkına riayet ve takva ile olabilir, mümkün olur ifadesini kullanıyor. Özellikle iç gözlem, içgörü, bu ifadeleri gördüğünüzde arkadaşlar ne yapacaksınız? Hemen iç muhasebe diyeceksiniz ve Haris el Muhasibe'ye gideceksiniz. Eserin adı Eryayeli Hukukillah arkadaşlar. Zaten Eryayeli Hukukillah, Allah hakkına riayeti burada da bir kez daha eser içerisinde değerlendirdiğini görebiliriz. O zaman toparlayalım. Haris el Muhasibe denince bu ismi gördüğümüzde iç gözleme gideceğiz. İlk psikolog, Müslümanların ilk psikoloğu olarak kendisini yakalayacağız. Devam edelim. Sıradaki isim Farabi. Arkadaşlar Farabi biliyorsunuz Muallime Sani olarak isimlendiriliyor. Meşayi filozoflardan birisi, akli unsurları ön plana almasıyla tanınan önemli bir isim. Psikoloji görüşlerinde de yine ne yapacak? Aristo'dan etkilenecek kendisi. Aristo faal akıl düşüncesini, Aristo'dan faal akıl düşüncesini alarak bunu vahiy meleğiyle özdeştirecek ve bu şekilde karşımıza çıkacak.
Faal akıl dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Sudur düşüncesi içerisinde Allah'tan insana doğru sudur etmeyi, taşmayı, feyezan etmeyi ifade eden bir terimdi. Ve bu doğrultuda da bu taşmayı arkadaşlar, bu faal aklı vahiy meleğiyle ne yapacak? Özdeştirecek. Ve bu doğrultuda Allah'tan gelen bilginin vahiy olduğunu, bunu getiren vahiy meleğini faal akılla, e, faal aklı vahiy meleğiyle özdeşim kuracak. Faal akıl, sadık rüya, ilham ve vahyin temel kaynağı olarak görülür. İslam felsefesinde de bahsetmiştim, değinmiştim buna. Hayal gücü ifadesine dikkat edin. Arkadaşlar hayal gücü bunu bizim anlama yolumuzdur. Vahyin nasıl geldiğini diyor ki biz hayal gücümüzle anlar, idrak ederiz. Çünkü onu yaşamadığımız için, tecrübe etmediğimiz için ancak hayal gücümüzle anlarız diyor. Aristo'nun deizm yaklaşımcı düşüncesini benimsemez ki İslam felsefesinde de buna değinmiştik. Ne yapıyordu? Her ne kadar Aristo'yu takip etse de bu filozoflar tam anlamıyla her düşüncesini almıyorlardı. Farabi insan psikolojisinde yer alan görüşlerini nefsin güçleri, insan tipleri ve rüya görüşü olmak üzere üç noktadan oluşturuyor ki özellikle burada rüya düşüncesi e, psikolojik anlamda da önemli olduğu için burada soru değeri taşıyor. Evet, nefsin güçlerini beslenme gücü, duyum gücü, hayal gücü, işte bu hayal gücü arkadaşlar az önce altını çizdiğimiz güç önemli bir nokta. Arzu etme gücü ve konuşma gücü olarak ifade eder. Mesela buraya bir dikkat edin. Hani soru değeri taşıyan güç burası çünkü. Duyu organlarıyla algılanabilen nesnelerin izlerini duyum işi bittikten sonra da koruyan güçtür. Yani burada vahyin e, olmasını, vahyin gelmesini veyahut sudur mevzusunun gerçekleşmesini insan hayal gücüyle idrak eder diyor aslında dolaylı olarak. Burada nefsin güçlerini kendisinin bu şekilde gruplandırdığını görüyoruz. Bir diğer insan tipi diyor ki basit insan. Evet, tecrübesi olmayan insandır arkadaşlar. Şaşkın insan toplumun örf, adet, gelenek, göreneklerine e, aykırı davranan insan. Ahmak insan burada amaçsız insan arkadaşlar. Amaca dönük davranış olmayan ve erdemli insan, bilgi ve becerini takip eden insan, yeterli donanıma sahip olan insan. Ve gelelim rüyaya. Arkadaşlar rüya e, psikolojide önemli bir nokta. Rüya mevzusu karşımıza çıkıyor. Burada sadece Farabi değil aslında. Meşayi filozofların rüya ile ilgilendiğinde görüyoruz. Farabi'ye göre rüya nedir? Rüya konusunda kapsamlı çalışmalar yapmış. Saklanmış hatıraların arkadaşlar insandaki mizaç ve eğilimlerin çeşitli şekillerde rüyalarda insan zihninde tasavvur ettiğini ifade etmiş. Aslında burada bilinçaltının rüya ile ortaya çıktığını ifade ediyor kendisi. Tekrar altını çiziyorum. Rüya mevzusu sadece Farabi'nin değil, genel olarak burada filozofların çalışma alanı olmuş. İslam düşüncesinde İlmül nefs alanında en çok çalışma yapan e, isimlerden birisi İbn Sina. Arkadaşlar İbn Sina hem bir doktor, İbn Sina hem bir e, gözlemci, hem bir psikolog. İlmül nefs nedir peki? Psikoloji aslında. Bakın girişte de bahsettik bundan. Önceden e, burada psikoloji ifadesini kullanmıyor e, bilim adamları, filozoflar. Nefs ifadesini kullanıyor. İlmül nefs dediği aslında psikoloji ilmi oluyor. Psikosomatik tıp ilminin kurucusu. Hayda, bu nereden çıktı? Psikosomatik nedir? Arkadaşlar psikosomatik dediğimiz olay e, yaşanan ruh, olayların insan ruhuna veya insan bedenine etkisini inceleyen bir çalışma alanıdır. Tıp ilmini kurmuş, psikosomatik ilmini kurmuş ve e, ruhsal hallerin insan sağlığına etkisini incelemiş. Şimdi İbn Sina ne yapıyor biliyor musunuz? Bunu böyle e, biraz daha somutlaştırmak için müthiş bir deney yapıyor arkadaşlar. Kuzuyu alıyor, bir odaya koyuyor. Başka bir kuzuyu da başka bir odaya koyuyor arkadaşlar. Her ikisine de eşit ışık, eşit su, eşit yiyecekleri veriyor. Fakat kuzulardan birisinin bulunduğu ortama bir kafesin içerisinde bir kurt koyuyor. Ve bir kuzu kurt ile karşı karşıya böyle bakıyor. Düşünsenize. Diğer kuzu ise normal işte günlük işte otunu yiyor vesaire, suyunu içiyor. Bir müddet sonra o kuzulardan birisi ölüyor arkadaşlar. Hangi kuzu? Tabii ki kurt ile karşı karşıya olan, belki aralarında demir parmaklık var ama kafes var ama kurt ile karşı karşıya olan kuzu bir müddet sonra ölüyor. İbn Sina bu deneyinde şunu göstermeye çalışıyor. Aşırı stres, aşırı korku, aşırı kaygı seni canından eder diyor aslında. Ve bu ruhsal olayların insan bedenine etkisini bu şekilde de somutlaştırmış oluyor arkadaşlar. Sözün özü şu aslında. Önümüzde bir sınav var, stres. Önümüzde bir sınav var, kaygı. Önümüzde bir sınav var, korku. Arkadaşlar bunu kendi sağlığınız için işte hayatınızdan çıkartın. Onun için diyoruz bir an evvel atanın. Artık stresten uzak durun. Ya böyle e, devamlı ders, devamlı stres, devamlı kaygı. Acaba bu yıl olacak mı? Bu korku sadece e, olay kitap almaktan, ders çalışmaktan ibaret değil işte. Bir de sağlığınızdan oluyorsunuz. Bunu da düşünerekten biraz daha bilinç seviyemizi artıraraktan bu işi bu yıl halledin arkadaşlar. İbn Sina'nın bu deneyinde de görüyoruz ki aşırı korku, aşırı stres, aşırı kaygı sadece hayatımızdan değil canımızdan da götürüyor. Güzel yaşantılarımızdan da çalıyor. Aman dikkat arkadaşlar. Evet, psikosomatik tıp ilmi bu. Ayrıca kendisi hipnoz, büyü, Nazar gibi olayları ruhsal etki açısından değerlendirmiş ve bir e, insanın başka bir insanı bu şekilde etkileyebileceğini, bir ruhun başka bir ruhu bu şekilde etkileyebileceğini ifade etmiş. Zaten bu nazar boyutu, e, ah o kem gözler var ya, ah evet, nazar değil mi? Kimisi var böyle bakıyor, baktan da o e, işte bardak çatlıyor, atıyorum beğendiği şey araba kaza <laughs> yapıyor. Yani harbiden e, hep söylüyorum. Başarınız arkadaşlar, başarınızı duyurmayın, tamam mı? Siz kazanın, siz güzel puanlar alın, sizin başarınız konuşsun. Siz konuşmayın. Başarınız konuşsun. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Evet, İbn Sina'nın çalışma alanları duyu tasnifi, iç dış diye duyuları ikiye ayırıyor. Nörobiyolojik yaklaşım arkadaşlar, ruhsal rahatsızlıklar ve rüyalar. Bakın rüya burada da karşımıza çıktı. Eserleri Eselatü ve Mahiyeti, namazın insan ruhuna önemini inceliyor kendisi. Risale-i Defil Gamimet, ölüm korkusundan kurtuluş yollarını araştırıyor. Hatta bu tarz çalışmalarında delileri incelediği, delilere yönelik su tedavisini kullandığını vesaire de görürüz. Duyuları iç duyular, dış duyular diye ikiye ayırır arkadaşlar. Dış duyular hepimizin bildiği görme, dokunma, tad alma vesaire klasik bu duyular. İç duyular ortak duyu, görüntüleri alıkoyma, hayal gücü. Bakın burada da hayal gücü var gördüğünüz üzere. Vehim gücü, hafıza ve hatırlama diye iki gruba ayırır. Burada Ö S Y M ne soracaksa üstte üç bilgi verir. İç duyu, dış duyu diye ikiye ayırır. Bu şekilde bir soru yazabilir. Evet, geldik Ebubekir Razi'ye. Arkadaşlar, Razilere dikkat edin. Razileri karıştırmayın. Ebubekir Razi uzmanlık alanı kişilik ve karakter bozukluğu arkadaşlar. Ve kendisi tıbbı ruhani. Bakın bu noktaya dikkat. Tıbbı ruhani ilk ruh sağlığı kitabını yazan kişi. Ebubekir Razi kişilik karakter. Ebubekir Razi kişilik karakter. Dikkat, tıbbı ruhani. Din psikolojisi alanındaki eseri. Geldim Kindi'ye. Kindi Feyleseful Arap'tı arkadaşlar. Yani Arapların ilk filozofuydu Kindi. Peki Arapların ilk psikoloğu kimdi? O da iç gözlem yapan Harisel Muhasibi'ydi arkadaşlar. Kindi ilk Arap filozofu. Bakın dikkat edin, yine rüya, evet, ve uykuya dair çalışmalar yapacak. Risale-i Mahiyeti Nem ve Rüya, Hiledefil Ahsan, üzüntüden kurtulma yolları, rüya ve uykunun mahiyetine dair yaptığı çalışmaları görüyoruz kendisine arkadaşlar. Evet, bu yönüyle eser ve yazar şeklinde hem İslam felsefesinde hem de burada psikolojide soru değeri taşır. Gazali her yerde var, kelamda var, İslam felsefesinde var, psikolojide var, sosyolojide var. Gazali'nin olmadığı bir sınav yok zaten. Peki Gazali burada ne yaptı? İslam anlamda din psikolojisi esaslarını ortaya koydu ve sistemleştirdi. Bakın burada da bir sistemleştirmeyle beraber karşımıza çıkıyor Gazali. Tasavvuf ilmini dini ilimler sınıfına dahil etti. E tasavvuf denince hani böyle mistik düşünceler, ruh sağlığı, bunları da görebiliriz aslında. İnsanı kamil olma ise Bakın dikkat edin, akıl aracılığıyla, aklı kullanarak doğal dürtü ve isteklerin kontrol altına alınması şeklinde tanımladı. İnsanda din ve heva olmak üzere iki temel güdünün olduğunu ifade etti. İnsanı bu şekilde inceledi Gazali. Bu sınav sorusu olarak geldi arkadaşlar. Din ve heva olarak ayırmasına dikkat edin. Gazali her yerde var dedik. Dindarlığı üç aşamaya ayırır. Bu da mesela bir bilgi olarak geldi. Hatta ben müstakil bir soru olarak da açıkçası bekliyorum. Gazali'ye göre dindarlığın aşaması hangisidir? İlim, iman, marifet arkadaşlar. Soru değeri bence taşır. Gazali'nin çalışmaları bilginin kaynaklarından bahsetti. Birazdan göreceğiz. Algının dört aşaması, psikolojik kavramlar, soru bekliyorum ben buradan. Kişiliği oluşturan unsurlar, bunlara değineceğim şimdi. İhya Ulumuddin, psikolojik kavramlar içeren eseri Münkız Minet Dalaletten kurtuluş yollarını ele aldı. Tabii ki pek çok eseri var. Bunlar sadece din psikolojisi alandaki eserleri. Şimdi gelelim bu kısma. Arkadaşlar bilginin kaynaklarında Gazali diyor ki akıl insanı yanıltabilir. Bu sebepten ötürü kişi ne yapmalı? Bir de nakli bilgiye yer vermeli. Kalpte oluşan yakini bilgi insanı yanıltmaz diyor. O zaman ben şunu görmem lazım. Gazali hem meşai filozofları eleştiriyor hem işraki filozofları eleştiriyor. Ama her ikisinin yöntemini de aşama aşama kullanıyor. Burada da diyor ki kalpte oluşan bilgi insanı yanıltmaz. Sezgiyi biraz daha böyle ön plana aldığını ifade edebiliriz. Algının dört aşaması duyu, hayal, vehim, akıl. Bu soruya daha önce dönüşmeden, dönüşmeyen ender yerlerden birisi. Onun için hızlı geçtim. Geldim buraya. Ben buradan soru bekliyorum arkadaşlar. Şu tablo zaten bu yıl eklediğim yerlerden birisi de burası arkadaşlar. Psikolojik kavramlar. Şimdi Gazali burada psikolojik kavramlara farklı bir anlam yüklüyor. Bu sebepten ötürü soru değeri taşıyor. Bakın şimdi. Diyor ki nefs birinci anlamı ve ikinci anlamı neler? Diyor ki nefs birinci anlamı insandaki gazap ve şehvet kuvvetleridir. İkinci anlamı diyor ki insanın bizzat kendisidir. İnsanın bizzat kendisi nefstir. Ruh nedir? Ruh latif bir cisimdir. İkinci anlamına geldim. İnsanın görünmeyen, idrak eden, bilen yönüdür. Bakın idrak eden, bilen yönüdür diyor. Devam ediyorum. Akıl, eşyayı nitelikleriyle anlayan güç. İkinci anlamı ilimleri anlayan güç. Devam ediyorum. Kalp vücuttaki et parçası. Devam ediyorum. İnsanda bilen, anlayan ruhani bir varlık diyor. Burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu A, bu B, bu C, bu da D. Artık E seçeneğine Serkan Bey böbrek mi der, dalak mı der, ciğer mi der bilmiyorum. A bu da sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Gazali'nin psikolojik kavramlara anlam yüklediği çalışmalardan biri değildir? Dikkat etmekte fayda var. Nefs, ruh, akıl, kalp, ciğer. <laughs> Evet.
Adana'nın ciğeri mi daha iyi, Urfa'nın mı? Veya Urfa mı, Diyarbakır mı? Diyarbakır mı? Tek geçti bak, hiç tereddüt yok, Diyarbakır dedi arkadaşlar. Yorumlara bekliyoruz. Hangisinin ciğeri daha iyi şu an? Boş verin sınavı. Önemli olan o. Kişiliği oluşturan unsurlar Rabbaniyet, şeytaniyet. Sınav sorusu olarak geldi. Üste bilgiyi verdi. Bu isim hangisidir diye sordu. Rabbaniyet, şeytaniyet, behimiyet, seviyet diye varlığı dört kısımdan oluşturan diyerek ekledi. Bilgilerden birisi bu. Rab neydi? İyiydi arkadaşlar. Şeytan neydi? Kötüydü. Ve bu doğrultuda behimiyet, şehvet, fizyolojik sebuyet ise saldırganlık, gazap güdüsü olarak kendisini tasnif ettiğini görüyoruz İmam Gazali'nin. Gazali her yerde dikkat etmekte fayda var. Eserlerine, düşüncelerine, eserlerin içeriklerine soru değeri taşır. Geldik Razi'ye. İnsandaki temel psikolojik güdünün güç olduğu, bakın güç, şöyle güç ve bilgi isteği olduğunu düşünür. İnsanda zaman zaman değişiklik gösteren ruh halinin, denge durumlarının insanı dinamik bir varlık yaptığını ifade eder. Yani zaman zaman bu değişimlerin normal olduğunu ifade ediyor. Kitab-ı Nefs ve Ruh. Kitab-ı Nefs başlıklı pek çok eser var. Fahrettin Razi'nin de bu şekilde eserin olduğunu görüyoruz. Biraz arka planda kalan bir isim. İbn Haldun psikolojide var, sosyolojide var, İslam felsefesinde var. Fakat biraz arka planda kaldığı için ÖSYM İbn Haldun'u genelde asabiyetle, tavırlar nazariyesiyle veya eseriyle beraber karşımıza çıkartıyor arkadaşlar. Kendisi özellikle şu kavram arkadaşlar, asabiyet kavramını İslam dünyasına tanıtan kişi. Asabiyet kavramı üzerine çalışmalar yapan isim kendisi. Ona göre insanlar bir dayanışma içerisinde olmalı, bir arada bulunmalı. Bu sebepten ötürü sosyolojide de incelenen bir isim oluyor. Ve şöyle bir niteleme yapar. Der ki Allah insanı yarattı, yeryüzüne halife kıldı. İnsan yeryüzünün halifesidir. Bu şekilde bir niteleme içerisinde karşımıza çıkar. Psikolojik olarak değerlendirmesi şu ifade arkadaşlar. Hani böyle e, bir kavramsal terminoloji olarak çok karşımıza çıkmasa da şöyle güzel bir bakış açısı var. Diyor ki baskıcı yönetim insan ruh sağlığını olumsuz etkiler. Böyle bir düşüncesi var. E, sosyoloji üzerine, psikoloji üzerine böyle çok kapsamlı olmasa da böyle nitelemelerini görüyoruz. Mesela asabiyet kavramı, bedevi hadari bu ayrımı yapmasıyla beraber yine ifade edilir aslında. Ee, İbn Haldun'a dair unsurlar. En önemli eseri Kitabul İber. Kitabul İber'in ilk e, cildi olan da Mukaddime, ilk bölümü olan Mukaddime'de bilinen bir eser olarak karşımıza İbn Haldun'da çıkar. Gelelim İbn Hazm'a arkadaşlar. İbn Hazm'daki olay ne? Soru gelir buradan. Kendisi garibim Serkan Bey aşk psikolojisi üzerine eser yazmış. Aşık garibim ya. Vallahi garip ya.
Artık ne çekti, ne yaptı bilmiyorum ama aşk psikolojisi üzerine yazdığı eserleriyle e, tanınıyor. Aşkın tanımlanmasının yapılamayacağını, ancak aşk yaşanır diyor. Bak adam o zaman e, Instagram, Twitter falan olsa bunu hashtag yapıp paylaşırlardı yani şöyle <laughs> arkadaşlar. Evet. Hashtag İbn Hazm. Eseri Tavkul Hamame. Tavkul Hamame arkadaşlar güvercin gerdanlığı demek. Ramiz dayı diyor ki güvercin gerdanlığı nedir sen bilir misin kardeş? Bir bölümde onu şey yapıyor. Arkadaşlar güvercin gerdanlığı ne? Ramiz dayı anlatıyor onu bölümde. Diyor ki güvercin diyor sevdiği e, eşine bir gerdanlık yapar, onu boynuna takarmış. Sonra ona sevgisini göstermek için yapıp bir daha takarmış. Bir daha bir daha derken o güvercin öldürmüş. Onun için arkadaşlar buna katılıyor musunuz? Sevginin fazlası öldürür diyor. Katılanlar yoruma çökün arkadaşlar. Evet. İbn Hazm bu düşüncede. Güvercin gerdanlığında sevgi ve bağlılık konusunu inceler ve fazla sevgi öldürür düşüncesinde yer alıyor. Düşünenler bekliyorum arkadaşlar. Evet, yorumlara çöküyoruz. Bakın video binlerce izleniyor. beş tane yorum var ya. Serkan Bey caiz değil yani. Ya bak ona olmuyor yani arkadaşlar. Böyle soru soruyorum. Oraya siz sükut halinde cevap veriyorsunuz. Oraya yorum halinde istiyorum. O yorumları okuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Sevgi türlerinden bahsedecek kendisi. Tabi sevgi, ruhani sevgi ve ilahi sevgi olmak üzere üçe ayırır. Bu detaya daha önce girmedi ÖSYM. Tabi sevgi avamın sevgisidir. Egoistik düşünceyle yapılır. Biraz ben merkezi düşünce var. Ruhani sevgi temel gaye, bakın dikkat edin. Temel gaye sevilene benzemektir. Bizzat sevilenin kendisi için sevmesidir arkadaşlar. Karşı tarafa benzemek için sevgi. İlahi sevgi ise Allah'ın kullarına veya kulların Allah'ına olan sevgisi. Yani burada ben kendim için seviyorum. Burada ben karşıdaki kişiyi sevdiğim, idol olarak gördüğüm için belki yani ona benzemek için seviyorum. İlahi sevgi ise Allah sevgisi, Allah rızası, Allah kul sevgisi diyebiliriz. Bence güzel bir ayrım da yapmış burada e, İbn Hazm. İbn Rüşd'e geldik arkadaşlar. Psikoloji görüşlerinde tabii ki kimden etkilenecek? Kendisi tam bir Aristocu. Aristo'dan etkilendi, oluşturdu. Psikoloji tabi cismin ilk yetkinliği ve fiili şeklinde yorumlar. İbn Rüşd'ün çalışmaları neler? Canlılığın ilk güçleri ve beş duyu, cüzi idrak güçleri, nefsin diğer güçleri, külli idrak gücü şeklinde çalışmalar yapıyor. Tabii biraz daha böyle arka planda kalıyor bunlar. Aristo'dan etkilendiğini görüyoruz. Eseri bakın, Kitab-ı Nefs. Ne dedik? Kitab-ı Nefs başlıklı pek çok eser var.
E, Tehafütü Tehafütül Felasife, bu da bildiğim üzere kendisi meşayi filozof, Gazali'ye dair yazdığı bir reddiye olarak karşımıza çıkar. Evet, Aristo'dan etkilenmesi zaten İbn Rüşd'de bizi şaşırtmıyor arkadaşlar. Canlının ilk güçleri ve beş duyu. Burada beslenme gücü, büyüme gücü, üreme gücü. Cüz'i idrak gücünde arkadaşlar tahayyül gücü. Bakın tahayyül dediğimiz şey aslında nedir? Hayal gücüdür arkadaşlar. Bu sebepten ötürü hayal ifadesi yine karşımıza bir kez daha çıkıyor aslında. Nefsin diğer güçlerinden bahseder. Uyku, uyanıklık, gençlik, yaşlılık gücü vesaire. Külli irade gücü, akıl faktöründen bahseder ki zaten akıl da meşai bir filozof olduğu için burada da karşımıza çıkıyor. İbn Rüşd e, din psikolojisinde biraz daha arka planda, daha ziyadesiyle Ö S Y M Gazali ile olan ilişkisine tahafüt geleneğini soruya dönüştürüyor. Muhyiddin İbnül Arabi. Arkadaşlar bu isme yıldız atacağız. Bu isim önemli, bu isim değerli. Şimdi Ö S Y M böyle devamlı getirdiği isimler var. Bir de ara ara getirdiği isimler var. Muhyiddin İbn Arabi bunlardan birisi. İnsan sahip olduğu potansiyel güç ve yetileri işlevsel kılabilmek amacıyla var edilmiştir. Burada insanın bu güçleri işlevsel kılmasından bahsedecek kendisi. Bakın dikkat edin. Potansiyel güç ve yetilerin tanrısal olduğunu, Allah'ın insana ruhundan üflemesinden de tanrısal özelliklerin insana geçtiğini ifade eder. Vahdet-i vücut böylece şekilleniyor aslında. Hep bunu herkes bilir. Muhyiddin İbn Arabi vahdet-i vücut düşüncesiyle tanınır. İşte bunun çıkış noktasını bilmemiz önemli aslında. Burada potansiyel güç ve yetiler tanrısaldır. Bunlar Allah'tan ruhun insana üflenmesiyle bize de geçmiştir. Ve vahdet-i vücut bu şekilde çıkar. Yani ezbere konuşmayın arkadaşlar. Evet, vahdet-i vücut diyor ama nasıl diyor? Ee, arka plandaki mevzusu bu. Düşüncelerini sevgi türleri ve kişilik tipleri olarak sınıflandırdı. Şimdi bu sevgi türleri, kişilik tiplerine bir bakalım. Buradan şöyle bir soru bekliyorum ben. Hani size soruda diyecek ki hep vahdet-i vücut, Muhyiddin İbn Arabi, tam bunu biliyoruz. Ama psikolojide de burada sevgi türleri, kişilik üzerine yaptığı çalışmalar mesela gündeme gelmez. Bunu üst bilgi olarak bilmekte fayda var. Ne demek üst bilgi? Aha böyle üç tane maddeyi verdi. Dedi ki işte sevgi türleri mesela. Kişilik e, üstüne yaptığı çalışmalar dedi mesela. Heva, hub, ved, aşk tasnifi dedi. Mesela bu isim kim? İbn-i Arabi olur. Tanrı dışında olan e, varlıklara duyulan ve tanrısallaşan sevgi. Tanrı dışında duyulan varlıklara oluşan sevgiye heva diyor. Sevginin merkezinde Tanrı olan hub arkadaşlar. Aşk, sevgide ifrat durumunun oluşması. Baktığı her şeyde orada sevgilisini görmesi aşk. Vetni, sevgide kararlı ve devamlı ifade eden terim. Alt başlıkları sorması çok detay.
Ben böyle bir soru beklemiyorum. Zaten ÖSYM'nin ilk etaptaki tarzı bu olmuyor. Genelde bir kapıyı aralar, ondan sonra yapıştırır. Şu an kapıyı aralamasını bekliyoruz. İnşallah aralamaz. Sevgi türleri arkadaşlar İbn Arabi ile beraber burada ifade edilir. Kişilik tiplerini insan hayvan ve insanı kamil olmak üzere ikiye ayırır. İnsanı kamil arifler, veliler ve resuller olarak karşımıza çıkar. O zaman burada ne yaptı? Kişilik üzerine, sevgi üzerine kendisinin bir e, tasnif ve sınıflandırma içerisinde olduğunu gördük. Arkadaşlar İslam dünyasında önemli isimlerden bahsettik. Bu isimleri de şöyle son bir kez tablo halinde size göstermek istiyorum. Gerçekten yani şu baktığımızda dolu dolu sayfaları gördük. Dolu dolu sayfaları geçtik. Harisel Muhasib ile beraber başladık arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Bunlardan bir tanesi din psikolojisinde karşımıza sınavda çıkacak. ÖSYM e, İslam düşünürlerini, İslam filozoflarını sormayı sever. Bunlardan muhakkak eser yazar bileceğiz arkadaşlar. Ve varsa mesela işte İbn Hazm gibi e, böyle öne çıkan e, noktalar, aşk psikolojisi ve İbn Arabi gibi burada vahdet-i vücut düşüncesi gibi, sevgi kişilik unsurları gibi veya ilk olduğu için Harisel Muhasibi gibi varsa böyle ayırt edici özelliklerine de muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Bunlar ayırt edici hususlar olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Kısa bir mola veriyoruz. on dakika mola. Bak on bir değil. Saatinizi, kronometrenizi kurun. on dakika mola. Ondan sonra on birinci dakikada burada siz ne yapacaksınız? Hemen diğer videoya geçeceksiniz. Ee, diğer videodan devam edeceksiniz. Sırada da ecnebiler var. Müslümanları bitirdik. Batılılara geçeceğiz. on dakika sonra buradayız.